Genç antropologlar bazen aylarca bir iskeleti tamamlayabilmek için çalışıyor. Bu çalışma yıllardır devam eden çatışmalarda kaybolanları bulmak, onlara kimliklerini, ailelerine, yakınlarını vermek için. Hem Kıbrıslı Rumlar hem de Kıbrıslı Türkler kaybolan yakınlarının izini sürmeye devam ediyor. Bunun için her iki toplumun temsilcileri bir araya geldiler ve adada Kayıp Şahıslar Komitesi'ni kurdular. Birleşmiş Milletler de bu çalışmaya üçüncü taraf olarak girdi. Laboratuvarda sadece Kıbrıslı Rum ve Türk bilim insanları çalışıyor. Komitenin bir Türk, bir Rum, bir de Birleşmiş Milletler tarafından atanan üç üyesi var. Komite iki bin altı yılından bugüne kadar bin dokuz yüz altmış üç, bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında kaybolan iki bin bir kayıp kişiyi arıyor.
We succeeded to find half of it uh, and uh, identified mostly uh, out of this half and return it to.
Bu kayıpların yarısının bulunduğunu söyleyebilirim. Bunların da pek çoğunu belirleyip ailelerine bir bölümünü teslim etmeyi başardık.
Bu projenin en önemli özelliği adadaki her iki toplumun da çalışmayı desteklemesi. Zira proje bugünkü başarısını yaşananlara tanıklık edenlerin yer göstermesi sayesinde kazanıyor. Tanıklıklar bilgi akışının sağlam olması açısından çok önemli. Komitenin Kıbrıslı Rum üyesi Teofilos Teofilu da çalışmalar hakkında bilgi verdi.
one thousand five hundred and eight Greeks.
Adada bin beş yüz Rum ve dört yüz doksan üç Türk kaybı arıyoruz. Ayrıca kırk elli yıldır kayıpların acılarını yaşayan ailelere de destek sağlıyoruz.
Kayıp Şahıslar Komitesi'nin Birleşmiş Milletler tarafından atanan üçüncü üyesi Paul Henry Arni, Kıbrıs gibi çatışmaların uzun yıllar sürdüğü ve çok sayıda kişinin hala kayıp olduğu bir yerde kayıplar meselesini gündeme getirmeden sorunu çözemezsiniz diyor. Yapılan çalışmaların istatistikleri de yayımlanıyor. Buna göre çalışmaların başladığı iki bin altı yılından iki bin on dörde kadar bin on iki kişi mezarlardan çıkarıldı. Şu anda sekiz yüz yirmi dört kişinin kemikleri üzerinde antropolojik incelemeler devam ediyor. Kimlikleri belirlenenlerin sayısı ise dört yüz yetmiş dokuz. Birleşmiş Milletler'in gözetimindeki bu laboratuvarda mezarlardan çıkarılan kemikler bir araya getiriliyor ve kayıp yakınları da antropologlardan gelecek bir haberi bekliyorlar. Hiç değilse bir mezara sahip olmak ve en azından kayıplarının nerede olduğunu artık bilebilmek için. Kayıp yakınları umutlu bir bekleyiş içinde. Adanın güneyinden kuzeyine bin dokuz yüz yetmiş dörtte göç etmek zorunda kalan Özdeğirmenci ailesinin üyeleri gibi.
Barış veya bir çözüm olacaksa önce bazı şeyleri çözmek lazım diye düşünüyorum. Hak et, yani her iki toplumun içindeki acıları biraz hafifletip de başlamak bence her iki toplum için de çok daha iyi olacağına inanıyorum.
elli iki yaşındaki Christina Pavlu Solemi de benzer duyguları paylaşıyordu.
Kuzeydeki köylerinden Limasol'a göç eden Solomi ve annesi laboratuvardan gelecek haberleri bekliyor.
Μέχρι το εβδομήντα τέσσερα είμαστε μαζί.
Bizim köyden Türklerin de kaybedildiğini biliyorduk ama onlar ve bu bağı aynı şey bizim de başımıza gelene kadar kurmamıştık.
Διότι είχε χωράφια, ήταν στις δουλειές μας, υπήρχαν Κύπροι. Εγώ συγκεκριμένα είχα Τουρκούδες φίλες μου που περίμενα να σχολάσω και να πάω σπίτι να παίξω μαζί τους.
Kıbrıslı Türklerle ilişkiye geçtikten sonra bu işin peşine düştüm.
Özdeğirmenci gibi Solomi de artık kendi yakınlarının hiç değilse mezarına kavuşmak için komitenin çalışmalarını dikkatle izliyor. Murat Utku, El Cezire, Güney Kıbrıs.